Herkesin merak ettiği soru: Narin ahırda ne gördü ve kimleri gördü? Öldürülmesinin nedeni ne ve bunu kimler yaptı? Yaklaşık bir aydır cevabı aranan soru buydu. Soruşturmalar ve yapılan incelemeler sonucunda 10 kişi tutuklanmış ve daha sonra yeni gözaltılar ve tutuklamalar peş peşe geldi. Özellikle annenin tutuklanması, babanın ise serbest bırakılması medyada büyük yankı uyandırdı. Babanın bu olaydan haberinin olmaması ve annenin bu olayın neresinde olduğu merak konusu. Bu videomuzda sizlere konu hakkında merak edilenleri hem resmi soruşturmalar eşliğinde hem de çok yakın tanıkların ifadesinden aktaracağız. Videomuza başlarken lütfen sizler de konu hakkında yorumlarınızı videomuzun yorum kısmında belirtiniz. Meslek hayatları boyunca yüzlerce cinayet çözen, yüzlerce cinayet dosyasını inceleyen uzman dedektifler Narin cinayetinin ne olduğunu öncelikle şöyle açıkladılar. Narin arkadaşlarından ayrıldıktan sonra evlerinin arkasında bulunan ahıra doğru yürüdü. Ahırın orada ağabeyle yeğenini gördü. İşte tam bu noktada küçük Narin görmemesi gereken bir şeyi görmüş, ağabey ve yeğeni orada ne yapıyordu? Anne Yüksel Güran, Narin kaybolduktan 1-2 gün sonra televizyona katıldığı kadın programında oğlunun yasaklı bir maddeyle köpeğe kötü davrandıklarını anlatmıştı. İşte tam bu noktada küçük Narin yanlış zamanda yanlış yerde bir olaya şahit olmuştu. Bunun üzerine ya bağırdı ya da seni babama söyleyeceğim gibi tepki verdi. Bağırmasını engellemek için abi Enes, Narin'in ağzını bir eliyle kapattı. Bir eliyle de ensesinden bastırdı. Gürültüyü duyan anne Yüksel Narin olay yerine geldi ve kızını kurtarmak için ağabey Enes'in kolunu ısırdı. İşte ısırık izi büyük ihtimalle buydu. Şayet adli tıptan ağız yapısı oturursa cinayette çözülmüş olacak. Bu boğuşma sırasında 8 yaşında olan küçük Narin yere yığıldı. Öldüğü sanılarak baba Arif Batman'da olduğu için ailenin büyüğü amca Salim'e durum haber verildi. Bu yüzden amca Salim'in kayıtlara geçen konuşmasında 15 yaşındaki işçisi R.A.'ya "Ramazan, kız öldü mü yaşıyor mu?" sorusunu soruyor. Cinayet dedektiflerine göre Narin'in amca öldürmüş olsaydı bu soruyu sormazdı. Besbelli ki amca olayı örtbas etmek için çağırdı deniliyor. O da feodal toplum yapısı içerisindeki köyde panik halinde küçük kız gitti. Bari yeğenle kendi oğlunu kurtarma girişimini yaptı. Bu yüzden Narin'i gömen Nevzat Bahtiyar'a "Arif'in kızını öldürdüm. Bunu yok et. Yoksa seni ve aileni öldürürüm" dedi. Yine cinayet masasının eski uzman polislerine göre cinayeti amca Salim işlemiş olsaydı cesedi kendi gider kimsenin bilmediği bir yere gömerdi. Böylece küçük Narin'i kimse bulamazdı. Oysa cinayet işlendiğini Salim neredeyse bütün akrabalarına telefonla söylüyor. Hatta aile meclisi kolluk kuvvetlerinden habersiz gizli gizli toplantı yapıyor. Köydeki ortak sessizliğin ana nedeni de buydu.
Amca Salim Güran ifadesinde itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın iddialarını yalanlayarak "O gün Nevzat'la hiç görüşmedim, akşam 20 gibi gördüm" ifadelerini kullanmıştı. Emniyet Siber Polisi'nin de destek verdiği HTS çalışmalarında Salim'in ifadelerini yalanlayan deliller ortaya çıktı. Bahtiyar ve amca Güran'ın olay günü köyün mezarlığına yakın yerde aynı noktada HTS kayıtlarına düştükleri ortaya çıktı. Bu delilin ardından da Diyarbakır jandarma ekipleri operasyon yaparak Nevzat Bahtiyar'ı gözaltına aldığı öğrenildi. Narin'in ölümüne ışık tutan mesajların arka planı daha da sarsıcı çıktı. Herkes Narin'in gördüğü bir sahne üzerine öldürüldüğünü konuşmakta. Bir başka iddia da şöyle. İddiaya göre Narin cinayetten bir gün önce Türk toplumunun kaldıramayacağı bir şeye tanıklık etti. Bu sahnede muhtar amcası Salim Güran, annesi Yüksel Güran, diğer amcası Fuat Güran'ın eşi Hediye Güran vardı. Olay iddiaya göre Salim Güran'ın evinin yakınındaki ahırda yaşandı. Narin cinayetinde kimin ne kadar parmağı var? Ancak şimdi adli makamlar mesajları, telefon görüşmelerini tek tek deşifre ederek ipuçlarını birleştiriyor. Son olarak Narin'in annesi, amcası ve diğer amcasının eşi olan yengesinin içinde bulunduğu bir sahneyle ilgili iddia ortaya atıldı. Kendini iyi ifade edebilen ve konuşkan bir çocuk olduğu söylenen Narin, iddiaya göre bu sahne üzerine öldürüldü. Narin'in şöyle bir özelliği var. Yakın köylerde görüştüğüm insanlardan Narin'i tanıyanların söylediğine göre kendisinin Türkçe iletişimi çok kuvvetli, kendisini çok iyi anlatabilen, belagati yüksek bir çocuk. Bundan kaynaklı olarak onun görmüş olması biraz da bu susmaz, bu kesin anlatır şüphesi uyandırmış yakınlarında. Tutuklanan muhtar amca Salim Güran'la 15 yaşındaki işçisi arasında geçen o sondaki köşede bir şeyin düşmüş ha, sana ait bir şey sondaki yamaçta. Tamam, henüz bende değil, tamam daha ölmemiş mesajlarını anımsattılar. Soruşturmaya dahil olmuş haber kaynağımız bu mesajların geri planına hakim. O mesajlarda şu var. Salim Güran, Narin'in annesi Yüksel Güran ve Narin'in diğer amcası Fuat Güran'ın eşi Hediye Güran bu olayın içinde gibi görünüyor. Aynı şekilde içinde olan ya da içinde olmaya sürüklenen kişi de abisi Enes Güran. Olay örgüsü biraz daha derinleştirelim iddiayı. Narin o gün Kur'an kursundan evine gidiyor. İddiaya göre sadece anne evde. Anne Narin'e diyor ki abin ve iki arkadaşı evin arkasında, onların yanına git. Narin abisinin yanına yönlendiriliyor. Sonra abi Enes Güran, amca Salim Güran'ı arayıp Narin yanımızda diyor. Salim Güran tamam ben oraya hareket ediyorum diyor iddiaya göre. Oraya ulaştıktan sonra Narin'e orada yapılan müdahale büyük ihtimalle maalesef boğulduğu yönünde. Bir cisimle mi yoksa elle mi, fiziki müdahaleyle mi onu adli kaynaklar, resmi kaynaklar gösterecektir.
Evet, boğulma sonucu Narin'in burnu kanıyor. Zaten Salim Güran'a kayıtlı olmayan aracın içinde bulunan o kan örneği de Narin'in burnundan gelen o kanlar. Salim Güran, abi Enes Güran, Narin ve abi Enes Güran'ın iki arkadaşı o araca biniyorlar. Yarı yolda amca bu üç çocuğu indiriyor. Narin'le baş başa kalıyor ve benzin istasyonuna gidiyor. Benzin istasyonundan yaptığı alışveriş ıslak mendil büyük ihtimalle kanları silmek içindi. Mesajların geri getirilebilen kısmı burada kesiliyor. Haber kaynağının iddiasına göre bu mesajlar 27 Ağustos'ta Diyarbakır Savcılığına iletiliyor. Zaten Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç da daha Narin bulunmamışken yüksek şüphe var dediği yüksek şüphenin kaynağı da bu mesajlar. Çünkü amca orada Enes Güran'la Yüksel Güran'la konuşmasında Narin'i ben katlettim diyor haber kaynağının iddiasına göre. Narin'in yengesi Hediye Güran'ın ifadesi doğrultusunda iki kişi daha biliyorsunuz dün gözaltına alınmıştı. İK ve ŞK. Bunlar da asılsız ihbarlarla olayın seyrini değiştirmekle suçlanıyor. Yani olayın içerisinde birçok kişi var. Gözaltında bulunan toplam 3 kişinin işlemleri de hala sürüyor. Köyün çeşitli yerlerinde terlikler bırakılmıştı. Narin bulunmasın diye bu da bir tuzaktı. Aramaların 7. gününde 28 Ağustos'ta Eğertutmaz deresinde iş makinalarınca bulunan terlik de Narin'e ait değildi. Çocuğun cansız bedenini dereye gizlediğini itiraf eden Nevzat Bahtiyar'a göre Narin kızımız terlikleri tutuklanan amcası Salim Güran'ın arabasındaydı. O da cesetle birlikte terlikleri çuvala koymuştu. Narin'in terlikleri derede cesedinin konulduğu çuvaldan çıktı. Evet, mahkeme dosyasına jandarma suç araştırma timleri tutanağı da girdi. JASAT onlarca hedef saptırma eylemleriyle soruşturmanın akamete uğratıldığını kaydetti. Narin'in birçok akrabasının sim kartlarını çıkartıp 112 aradığı, ceset burada diye yapılan 50'nin üzerindeki aramanın ekipleri yanıltarak süreci uzattığı belirtildi. Narin'in amcası Salim Güran'ın işçisi Ramazan Atasoy'un tutuklanma gerekçesinde de bu hedef saptırmalar yer aldı. Evet, olayı özetleyecek olursak, ağabeyinin kolundaki ısırık şayet anneye ait çıkarsa biraz önce anlattığımız olayın gerçekliği daha da kuvvetli hale gelecek ve öldüren belirlenip buna yardım eden herkes gerekli cezaya çarptırılacak. Narin Allah'tan yine rahmet diliyoruz. Sizler de bu konu hakkında yorumlarınızı belirtmeyi ihmal etmeyin.